Konutlarımızı değerli arkadaşlar kendi yerlerine yapacağız. Burada yöresel mimariye uygun bir şekilde altında ahırıyla, deposuyla, üstünde üç artı bir konutu varsa üç artı bir, iki artı bir varsa iki artı bir olacak şekliyle e, yerine konutlarımızın inşasını yapacağız. Ve bu konutlarımız hiçbir şekilde özel çevre koruma bölgelerine, doğal sit alanlarına veya orman alanlarına yapılmayacak. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Aynı köylümüzün daha önce yaşadığı yer nereyse o yere yapacağız veya hazine mülkiyetinde oraya yerleşime uygun alanlar nerelerse oralara yapacağız. Dolayısıyla herhangi bir doğal sit alanını, özel çevre koruma bölgesini veya orman alanını bugüne kadar imara açmadığımız gibi bu yangından sonra da ne Antalya'da, ne Muğla'da, ne Marmaris'te, ne de Bodrum'da imara açmayacağız. Yine aynı yerine yapacağız.